Türkiye'de birçok felsefeci dinleri ele alırken dinlerin koşullarını, dinleri ortaya çıkaran toplumsal, kültürel, coğrafi koşullara yeterince değinmiyorlar. Dinin siyasetle ilişkisi de ele alınmıyor. Peygamberlerin geçmiş dönemin yasa yapıcı politikacılar olduğu da dile getirilmiyor. Oysa her toplumda o toplumu ayakta tutan kurallar ve yasalardır. Bu yasaları belirleyen ise siyasettir, siyasal iradedir. Din ile siyaset arasındaki ilişkinin daha iyi kavranabilmesi için Antik Yunan'a kısa göz atmamız gerekiyor. Orada siyaset ile din arasındaki ilişkilere kısa bir kuş bakışıyla bakmamız gerekiyor. Şimdi antik çağla kastettiğim burada esas olarak Antik Yunan, bilindiği gibi Sokrates öncesi doğa filozofları esas olarak Tanrı'ya gereksinim duymadan doğa olaylarını izah etmeye çalıştılar. Zaten genel olarak hemen hemen tüm doğa bilimcileri birkaç istisnalar dışında Tanrı'ya gereksinim duymadan doğa olaylarını açıklamaya çalışmaktadırlar. Hani hepiniz bilirsiniz, bu konuda Fransız düşünürü Laplace ile Napolyon arasında bir konuşmada Laplace kendi sistemini, evrenle ilgili sistemini anlatırken Napolyon ona sorar. Hiç burada Tanrı'nın sözü geçmiyor. Laplace'in ilginç bir cevabı var. Ona gereksinim duymadım diyor evren izah ederken. Yani doğa bilimcilerinde böyle bir eğilim var. Fakat antik çağdaki doğa bilimcilerinden sonra sofistler, o dönemin ilk aydınlanmacı, Yunan aydınlanmacıları olan sofistler artık doğa olaylarından çok toplumsal olaylara, insana yönelirler. Bilindiği gibi sofistlerin en önemli sözü insanı merkeze koyarak analiz etmek. Tabii insanı merkeze koyarak analiz etmek o dönemin toplumsal sorunlarından kaynaklanmıştır. Ve tabii toplumsal sorunlar insan gündeme geldiğinde de burada da ahlak ve toplumu ayakta tutacak kaideler, kurallar gündeme gelir. Sofistlerin bir öğrencisi olan Sokrates de toplum konuları, insan konuları, ahlak ve erdem konularını ele alır.
Onun öğrencisi olan Platon ise giderek devlet meselesini, yasalar meselesini ve bir devletin nasıl olması gerektiğine ilişkin yazılar yazar. Yani orada da görüyoruz ki ne zaman ki doğadan topluma bir geçiş yaşanıyor, toplumsal sorunlar gündeme geldiğinde bu toplumu ayakta tutabilmek için Tanrı'ya ve dine gereksinim duyuluyor. Aristokrasinin, aristokratik sınıfın temsilcisi olarak gördüğüm Platon, bilindiği gibi aristokratik sınıfın çıkarlarını koruyacak şekilde bir devlet tasarlar ve yasalar öngörür. Tabi burada hem Platon hem Aristoteles o dönemde sitede ortaya çıkan sorunları çözmek için, siteyi yönetmek için toplumla ilgili, devletle ilgili, siyasetle ilgili görüşler geliştiriyorlar. Yani o dönemde toplumu siyasal açıdan yönetmek için Platon Tanrı kavramını gündeme getirmektedir. Daha sonra Orta Çağ'da da bilindiği gibi İslam düşünürler siyasetle toplum arasındaki ilişkiyi görmüşlerdir. Örneğin İbn Farabi peygamberlik teorisinde peygamberlik konusunu ele alırken peygamberlerin genel olarak siyasal yönüne dikkat çekiyor. Ve peygamberle filozof arasında bir ayrım yapıyor. Gerçi diyor filozof akıl bakımından, doğa bilgisi açısından peygambere nazaran üstündür. Fakat diyor peygamberler ise hayal güçleri güçlü oldukları için halkı ikna etme sanatında bir filozoftan daha üstündür. Çünkü peygamberlerin siyasal görevleri ve fonksiyonları vardır bir topluma ayakta tutabilmek için. Bu kısa açıklamalardan sonra iki soruyla devam etmek istiyorum. Birinci soru şu: tek tanrılı dinlerin ortaya çıkmasının nedeni nedir? İkinci soru ise şu: dinlerin ortaya çıkmasında öznenin yani peygamberlerin rolü nedir? Bunlara kısaca değinmek istiyorum. Şimdi birinci soruya gelince, yani tek tanrılı dinlerin ortaya çıkışı meselesine gelince şunu söyleyebiliriz.
Çok tanrılı dinler geçmişte ticaretin gelişmesinin önünde engel oluşturuyorlardı. Daha üst düzeyde bir üretimin gerçekleşmesi ve ticari alışverişlerin mümkün olabilmesinin farklı bir yapının gündeme gelmesi gerekiyordu. Yani üretimin ve mal dolaşımının üst düzeyde örgütlenmesi farklı bir ideolojileri ve farklı önderlikleri gerektiriyordu. Üretimin ve dolaşımının daha üst düzeyde bir örgütlenmesi kabilelerin bir araya getirilmesini gerektirir. Ve bu üretimin örgütlenmesi, ticaretin gelişmesi ise giderek merkezi bir devleti gerektiriyor. Ancak böyle bir devlet ise hem kabileleri bir araya getirecek yeni bir ideolojiyi hem de yeni karizmatik bir lideri gerektirir. Bundan hareketle şunu söyleyebiliriz. Tek tanrılı dinler daha üst düzeyde bir toplumsal örgütlenişe geçişi sağladıkları için insanlığın ilk döneminde ilerici ve devrimci bir rol üstlenmişlerdir. Fakat daha sonraki süreç içerisinde artık dogmatik bir hale gelerek toplumsal gelişmenin önünde engel teşkil etmeye başlarlar. İşte bu kabileleri bir araya getirip bir devlet kurmak ise dört şeyi gerektirir. Yeni bir ideoloji ve yeni devletin karizmatik bir önderi olması gerekiyor. İkincisi, bu devleti koruyacak ilkelerin gündeme getirilmesi gerekiyor. Örneğin Yahudilikte Musa'nın 10 öğütü, 10 emiri böyle bir devleti bir arada tutmak için ileri sürülmüş kurallardır ki Spinoza videosunda bu konuya değinmiştim. Devleti korumak için halkın kafasının da bu yeni ideolojiyle donatılması gerekiyor. Bu ideolojiyle donatılmadan o devlet varlığını sürdüremez. Ancak ideoloji yetmez. İdeoloji karın doyurmaz. Dolayısıyla ideolojinin dışında halka ekonomik olanaklar sağlayacak koşullarında yaratılması gerekir. Yani maddi olanakların yaratılması nedir? Tek tanrılı din oluşurken halka da onlara da toprak verilerek halkın desteği sağlanmıştır. Yani onlara maddi olanaklar sağlanarak onları da var olan dinin, tek tanrılı dinin etkisi altına almaya çalışmışlardır. Demin söyledim.
Dinler, yani her din esas olarak eninde sonunda gelişen maddi ve kültürel gereksinmelere cevap olamayacağı için var olan toplumsal koşullarla, var olan toplumla çelişkiye düşer ve insanlığın önünde engel teşkil etmeye başlarlar. Çünkü dinler daha önceki toplumsal koşullarda ortaya çıkan düşünce biçimidir. Modern çağda böylesi dinler gelişmenin önünde engel oluştururlar. Özellikle İslam toplumlarında ekonominin önemi anlaşılmamıştır. Özellikle İslam uleması bir toplumun ayakta durmasında, yaşamasında ekonominin rolünü yeterince dikkate almadığı için daha sonraki yıllarda özellikle Yusuf Akçura denilen düşünür tarafından eleştirilmiştir. Yusuf Akçura'ya göre İslam uleması ekonominin önemini kavrayamadığından İslam ülkelerinin gerilemesinin nedenini ekonomik koşullarda değil, dinden uzaklaşmada aramaya çalışmıştır. Dolayısıyla İslam uleması toplumsal olayları teşhis edip analiz edebilecek bir bilgi birikimine sahip değildir esasında.